Evet arkadaşlar, skopsuz challenge'ımız başlasın. Gelenler de var bu arada. Bakalım neler olacak. Ulan skopsuz challenge'da direkt scope'un üstüne düşülür mü ya? Scope toplamayı kapattım bu arada arkadaşlar. Bot mu lan? Gidiyor. Gel oğlum, nereye gidiyor? İyi, beş elli altı getirdi bize. Güzel. Hemen şunu bir içelim. Rushlayalım arkadaşlar. Aha. Bunun arkadaşları nerede? Hadi bakalım bir uç. Şöyle bir kuş bakışı. Rozhok temiz görünüyor. O drop nasıl o ağaca düştü? Skull dolu olabilir. Ama bu drop'a da gelinir. Aha. Evet. İşte bu. Oğlum siz kime rush'a geliyorsunuz lan? Scope kullanmıyorum, haberiniz yok mu? Aha. Lan lan lan. Oğlum nasıl bir çatışmaydı o öyle? Aha. Lan botçuk. Boşa mermi harcamıyorum. Gel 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 gel. Nereye gidiyorsun kardeş?
Tam scope'umuz yok ama yani gözlerimiz var. Kastı. Oy bu ne? Aha. Gelin lan, nereye kaçıyorsun? O baygın geldi. Tamam, o baygın kurtulması biraz zor. Ben araca gideyim. Lan lan lan, hayır hayır hayır. Lan araç yapma, kayma. Oğlum bu ne ya? Ben sağdan açılmış şu ağaca gidersem süper olur. Bu hala beni nasıl görüyor ya? O beni görmedi hala. Açığa çıksınlar öyle. Sen bir düş. Diğeri orada. Çık hadi. Bunlar iki kişi muhtemelen. Ya ulan ya ulan pusmayın ya. Gelen giden var mı? Şöyle bir bakalım. Gözükmüyor ama muhtemelen bug'dadır arkadaşlar şu an. Birazdan gözükür. Scope, scope kullanmama challenge başlasın arkadaşlar. Scope kullanmadan win almaya çalışacağız bakalım. Neler yapacağız.
Güzel, M dördümüzü bulduk. Şurada aynı. Bir ne bu, A F K mı kalmış? Bot da değil sanırım ya. Numara çünkü, bir de A F K kalmış. Aynen, bot değil bu. Evet, drop'umuz geldi. Hemen bir bakalım neler çıkacak. Lan. Botçuk. Ne arıyorum burada? Hadi ya, ulan A V M ya. Alamam A V M'yi. Gemi yok mu ya? Aha. Ne arıyorsun lan orada? Neyse, şu deniz motoruyla gidelim. Sonunda bir araç buldum ya. Araç sesi mi geldi lan? Aha. Gel. Lan gel, sen nereden çıktın? Adamı hiç göremiyorum ki ya. O kaçanlar nerede? Evet, kaçan kaçaklar vardı. Arkadaşını bırakıp kaçtı adam ya. Oy, eklentilere gel. Gördüm. <laughs> Keskin nişancısı var. Aha, araç geliyor. Hadi gel. Yaklaş hadi. Oğlum kime kafa atıyorsunuz lan siz? Ya şunun keskin nişancısı var.
Geri kaçayım da ben. Bekle ben bir onu arkalayayım. Burada bir yerde olması lazım. Drop orada. O adam hangi kayaya nereye gitti ya? Adamın aracı falan vardı. Aynen aracı burada. Kendisi nereye gitti? Drop'ta. Gördüm. Dur buraya gelecek o. Gel hadi. Hadi gel. Arkadaşlar iyice açığa çıksın öyle tarayacağım. Çünkü scope'um yok. Biraz damage verirsem kaçabilir. Üstümde de adam var. Benim şunu almam lazım. Bunu daha sonra alalım ya. Üstümüzdekine gidelim. Aha. İki kişiler. Hop hop. Oo, bayağı gelen kişi var. Bir de skopsuz challenge'ımız arkadaşlar. Of, bütün oyun buraya atlamış. Hadi lan bir kere uzak fight'a giremem. Artık girebilirim. Sağımda da var. Bot taklidi yapıyorum ki. Belki gelir.
Ya ya ya. E ne oldu yani? üç saattir pusuyorum. Tamam, demek orada birileri var. Şu hangar. Aha. Geliyor. Ne oldu öyle lan? Ne biçim kastı? Hı? Şurada da sanki evin oralarda da birini gördüm. Ha, diğeri geldi. Al. üç saat pustun. Yeter mi bu kadar? Arka hangara falan gelmişler. Aha. Evet, birinin daha kilini çaldık. Tek boostumuz var, onu da kullanıyoruz. Hadi lan. Şunu bir bitireyim. Uf, arkadaşlar ne kadar zor ya. <laughs> Uzak mesafe olunca. Aha. Bütün mermilerimi bitireceğim onlar yüzünden.
Tamam, mermi falan aldım en azından. Oğlum bu ne ara geldi buraya ya?
I admit it, another hoe got me finished. Broke my heart, oh no, you didn't.